İyi akşamlar arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Sizler de inşallah iyisinizdir. İyi olun, mutlu olun ve huzurlu olun arkadaşlarım. Şimdi size bir genel fal bakacağım yine. Bakalım aklınızdan neler geçiyor, neler oluyor, onlara bakalım. E, altıncı hislerimle bakıyorum arkadaşlarım. Geleceği Allah bilir. Biz yorum ve tahminlerimizi yaparız sadece. Ee, yeni gelen takipçilerime de arkadaşlarım e, çok teşekkür ediyorum bana destek verdikleri için. Hızlı bir şekilde gelişmeye başladık. Abone sayım altı bine doğru gidiyor. Sizlerin sayesinde, beni izlediğiniz için, beni bizi takip ettiğiniz için arkadaşlarım. Şimdi fazla uzatmadan, sizi sıkmadan e, hemen fincanınızı açıyorum arkadaşlarım. Şöyle fincanınızın e, içini göstereyim. Böyle karma karışık duygular içerisindesiniz bu ara. Yani içiniz içinize sığmıyor. Yani biraz sıkıntı içerisindesiniz ama bu bir erkeğe bağlı. Babanız da olabilir, eşiniz, sevgiliniz de olabilir. Her kimse, ama bir erkek sizde bir sıkıntı yaratmış. Birinci sıkıntınız bu arkadaşlarım. İkinci sıkıntınız da maddi sıkıntı arkadaşlarım. Maddi sıkıntıdan dolayı böyle birazcık ödemeler aksamış. Ee, birazcık ödemeler ve e, gelirler birazcık kısılınca insanı huzursuz ediyor tabii. Bakın üç kişiye bağlı bir haberiniz var arkadaşlarım. üç kişiyle ortak yapılacak bir işiniz var. Ya parayla, ya malla, ya işle ilgili ortaklı bir iş. Yani e, bu iş üç kişiyle halledilecek bir iş. Burada da eklem, eklem ağrıları çeken bir insan var. Bilek, kol. Yani bu e, kemik ağrısı çeken bir insan var arkadaşlarım. Bir tedavisini olacak arkadaşlarım ya da tedavisine olup geliyor yani bilek, bacak böyle bir e, bir ağrı çeken e, bir insan var. Yani böyle yavaş yavaş artık böyle atlatacak o hastalığı. Böyle arkadaşlarım avukatlığı kazanacak bir insan var. Masanın başına oturmuş, böyle üstüne giyinmiş, önünde kalem. Bu insan avukatlığı kazanıyor ve arkadaşlarım önü açılıyor. Bu her kimse, akrabanız mı artık, oğlunuz, kızınız mı, kimse artık. Yani böyle bir formasını giyiyor arkadaşlarım. Bir, bir kadın böyle e, bir tek evladına hep veriyor, veriyor, veriyor paraları arkadaşlarım. Maddi yönden destek veriyor. Öbür günlere yok. Yani para desteği var. Bu da birazcık problem yaratıyor. Sizi e, büyüklerinize karşı birazcık soğutuyor arkadaşlarım. Yüreğinizden dolayı, hani içinizden gelerek değil ama bir kırılganlık oluyor içinde, bir alınganlık oluyor arkadaşlarım. Burada da ayrıca böyle bir evlatlık almak isteyen bir insan var. Bir evlatlık alınacak. Bu da kız çocuğu olacak arkadaşlarım. Kız çocuğu evlatlık alırken bir başkasının da bir oğlan çocuğu doğacak. Yani kendi doğuracak bunu. Bir başkası evlatlık kız alacak. Öbür tarafta da bir oğlan çocuğu doğuyor arkadaşlarım.
Bakın burada uçakla gidecek, gidilecek bir yolunuz var ya da gelen var. Uçakla böyle bir e, uçakla hemen bir kısa bir e, yola, yani böyle İstanbul gibi uzun bir ülke değil yani. Şehirler arası arkadaşlar, uçakla gelen veya giden, yurt dışı değil. E, böyle sabit bir gelire kavuşan bir insan var arkadaşlarım burada. Yani ya maaşınız ya artık neyse, emekliliğiniz mi, kira bedeliniz mi, böyle bir şey e, kavuşuyorsunuz arkadaşlarım. Ama ev sahibiyle ya da dükkan sahibiyle de burada her kimse aklınızdan ne geçiriyorsanız arkadaşlarım bir problem yaşayacaksınız. Karşınızdaki insan ya dükkan sahibiniz ya da ev sahibiniz. Bu insanla bir e, mülk sahibi olan ama sizin kiracısı olduğunuz bir insanla bir problem, yani bir ev sahibiniz, dükkan sahibinizle bir problem yaşayacaksınız. Yani ya da yaşamışsınız öyle söyleyeyim, ya da yaşadınız, bir şeyler yaşadınız. Yani bir de bu D harfinden bir haber alıyorsunuz arkadaşlarım. Ya Derya, ya Davut, ya Dilek. Bunun gibi bir isimlerden böyle bir e, bir haber alacaksınız da çok da mutlu da olacaksınız. Yani bir telefon görüşmeniz de olabilir ayrıca. Yani böyle birbirinize kucaklayacak şekilde şekile geleceksiniz. Yani çok güzel bir şeyler olacak. Böyle alım satım işinle uğraşmak isteyen ya da adım atmak isteyen bir insan var arkadaşlarım. Ya alıp satacaksınız bir araba arkadaşlarım ya da kiralayıp rentekar işi yapacaksınız siz. Ya araba alım satımı ya da rentekar, yani bir çoklu arabalar çıkmış. Ya da otopark da işi olabilir. Çoklu düşünmek lazım bazı şeyleri. Yani buna adım atmak isteyen bir insan da olabilir. Yani otoparkta da çok araba olduğu için onu da düşünmek lazım. E, çoklu arabalarla bir işle uğraşacak bir insan var arkadaşlarım burada. Bir, bir de burada kına gecesi gibi bir şey var arkadaşlarım. Sepetlerde bir şey dağıtılıyor. Bu başka sepetlerde bir şey dağıtılıyor derken kına da olmayabilir. Benim söylediğim sözleri çoklu düşünmeniz lazım. Yani e, ben kına diye yoruyorum ama belki de içinde üzüm dağıtıyorsunuzdur ya da başka bir şey dağıtıyorsunuzdur. Sepetin içinde kına gecesi diye gibi gördüm. Ben bir şeyler dağıtılıyor. Böyle sepeti bir insan koluna takmış, bir şeyler sepetin içinde e, bir şeyler dağıtacak arkadaşlarım. Ben kına gecesi diye yordum ama artık siz gerisini siz düşünün. Böyle e, kalabalığın içine çağrılacaksınız ama arkadaşlarım içinizden gitmek gelmeyecek ama burada mutlu olacaksınız. Gerçekten de mutlu bir şekilde döneceksiniz oradan. Yani bir de burada kadın kıskançlığı var arkadaşlarım. Sizi çekemeyen bir insan. Bu bir kadın. Yani sizi çekemeyen, hayatınızı çekemeyen, kendini size örnek alan diyeyim. Yani sizi kendine örnek oluyor. Sizin hayatınızı ben de böyle olmalıyım, ben de böyle yaşamalıyım gibilerinden böyle bir örnek alan bir insan var. Ama eşinizden, ama işinizden böyle bir kendini kardeşiniz olur, ablanız olur ya da bilmiyorum yani çevrenizden bir olabilir. Yani kimse artık bu. Böyle bir insan kendini örnek alıyor size.
Ceyda isminden bir insandan da bir telefon görüşmesi yapıp bir mekana gidip arkadaşlarım bir görüşme yapacaksınız. Ya iş görüşmesi ya yüz yüze ya akrabanız. Yani bu insanla bir görüşmeye e, oturup bir önemli bir şeyde konuşma yapacaksınız. Ya da içinizi döküp bir muhabbet edeceksiniz Ceyda ismiyle arkadaşlarım. E, çok da nasipli bir insan. Bu bir tane daha bir isim söyleyeceğim şimdi size. Nuray ismi size böyle altın tabakta bir nasip uzatacak. Bu sizin kendi kardeşiniz de olabilir, anneniz de olabilir. Altın tabakta Nuray ismi böyle güzel bir e, size te- teklifle de gelecek. Bu insan e, güzel bir teklifte bulunacak ya da size. Nuray ve Ceyda ismi çıktı sizde arkadaşlarım. Size bir arkadaşlarım böyle bir kağıt üstünde e, bir dağıtım yapacak ailenizden birisi, vicdana gelip de biraz da bunlar toparlasın kendini diye, ama satamayacaksınız arkadaşlarım bunu. Yani benim ölünceye kadar benim, ben öldükten sonra sizin olsun diye bir kıyak geçme gibi bir olay olacak. Bunu yaşayacaksınız. Hani herkese de şunu söylüyorum. Bazen yorumlarda yazıyorsunuz. Herkese de e, çıkacak diye bir şey yok. Yani bu genel fal. bin kişiden, iki bin kişiden bir kişiye ya da iki kişiye, üç kişiye çıkar. Bazıları iki üç kişiye çıkar. Bu genel fal olduğu için bazılarını kapsar. Bazılarını da öbürkü günde öbürkü insanları kapsar. Onu söylemek istedim başta. Ee, burada mal dağıtımı olacak arkadaşlarım ama ben ölene kadar benim, ben öldükten sonra sizin. Paylaşım yapılacak arkadaşlarım. Kabul eden gelsin konuşalım deniye bir teklif gelecek ailenizden. Malı olanlar arkadaşlarım. Ailesinde e, gayrimenkul olanlar. Gayrimenkul olanlar bir anlaşmaya oturacak ama satış olmayacak, size söyleyeyim. Satamayacaksınız yani. Ben bunu gördüm. O yüzden içimden geleni de söylemek istedim. Ee, burada da arkadaşlarım böyle e, böyle hafiften karnı şişmiş, içindekileri size anlatmak ve bir şeyler anlatmak isteyen karnı şiş ama patlamak üzere bu sırrını söylemek istiyor size. Yani bir şeyleri anlatacak size arkadaşlarım. Karnı şişmiş bir insan bu sırrını, sırlarını, içindeki sırlarını size dökecek. Böyle bir müziğe karşı, kemana karşı zaafı olan bir insan da var burada. Müziğe yönelmiş mesleki olarak ama adım atacak bunun hani e, kemana karşı bir zaafı olan belki bayan, belki bir genç, belki bir erkek. Bu kemanla ilgili olan bir şey bir şey var ya da yakın çevrenizden bir insan müzikle uğraşacak, onu söyleyeyim. Bir de arkadaşlarım burada e, güzel şeylerle karşılaşacağınız gibi bir tane daha bir şey söylemek istiyorum. Artık falın sonuna doğru gelmeye başladık.
Kafasında şapka olan bir insan. Bu insan adımını atmış, başka yönlerdeyken, başka bir konumlardayken bunun kursuna gidiyor ve diplomasını alıyor. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani kafasında bir şapka var, bir genç erkek. Yani e, yani Kur'an kursuna da gidiyor olabilir. Bir diplomasını alacak arkadaşlarım. Bu insan farklı bir yönele, yani ailesinden dolayı farklı bir e, yöne yönel, yöneliyor arkadaşlarım aileden dolayı. E, çünkü önünde bir kitap var, kafasında sarık gibi böyle şapka gibi bir şey çıkmış, başka bir yere yönelecek ve bunun diplomasını da alacak. E, güzel yerlere gelecek inşallah. Güzel gelsin. E, herkes emeğinin karşılığını alsın inşallah. Neye emek veriyorsanız, aklınızdan ne geçiriyorsanız arkadaşlarım, emeğinizin karşılığını her zaman e, neye niyet ettiyseniz emeğinizin karşılığını alın arkadaşlarım. Aklınızdan geçirdiğiniz e, bir insan arkadaşlarım, e, bu size kırgın olduğunuz insan geri dönecek, bir barış olacak. Yani e, bir e, kadın ya da erkek tam seçemedim ama bu bir barışma, yeniden tekrardan e, böyle bir aile kucaklaşması, bir kırgın olduğunuz bir insanla bir barışma gördüm ben. Arkadaşınız olur, dostunuz olur, aklınızdaki her, her kimse küs olduğunuz bir insanla bir bir ışık yanacak bir lamba var arkadaşlarım. Yani bir iki tane de üzerinizde göz var yalnız sizin e, biraz da e, çevrenizdeki insanlar arkadaşlarım, e, biraz ağızlarını tutamayan insanlar. Burada çat deseniz sağınızdan solunuzdan başka yerden duyuluyor. Konuştuğunuz her şey, sesli yüksek sesle konuştuğunuz her şey başka yerlerde de dikkat etmeniz gerekiyor. Konuşmalar duyuluyor arkadaşlarım. E, sizin aileyi de böyle çok konuşan insanlar var. Birazcık e, böyle toplu kalabalık yerlerde toplu bir şekilde oturmalara, toplantılara da girebilirsiniz ayrıca. Bunu da söyleyeyim arkadaşlarım. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. altıncı hislerimle baktım. Orada dört yüz yirmi dört yüz elliye yakın videolarım var. Göz atmak isterseniz göz atabilirsiniz. Ee, Kara Sevda, kafanızdaki soruların cevapları, e, E Y T, bunun gibi izleyene ve kişisine özellerden hariç birçok videolarım var. Göz atmak isteyen göz atsın arkadaşlarım. E, burç fallarına da bakmak isterseniz Karamel Fal Kafe yazın. E, burç fallarınıza çıkar arkadaşlarım. Abone olmak isteyen de abone olsun. Bildirimlerinizi açarsanız benim fallarımdan haberdar olursunuz arkadaşlarım. Yorum ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Yorumlarınızı görünce zaten e, ben seviniyorum. Ve okuyorum da hepsini zamanım oldukça. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlarım.